Evet, Avalanche Türkiye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Avalanche'da son birkaç haftada neler oldu, neler bitti. Önemli gelişmeler var. Bunlara değineceğiz hızlı hızlı. Umarım keyif alırsınız. İlk haberimiz arkadaşlar CosmoHub A I tarafından. CosmoHub Avalanche temelli çalışan bir A I agent. Ve Arena'da da bir A I başlattılar. Oradaki arenadaki hesabı çağırarak bazı işlemler yapabiliyorsunuz. Soru soruyorsunuz. İşte şu token'ı analiz et. İşte en çok trade edilen token'lar veya nasıl büyüyebilirim arenada gibi. Arena entegreli bir A I, social A I diyebiliriz. CosmoHub bu noktada önemli miktarda içerisinde faydalı yükler taşıyor ve sitesine de erişebilirsiniz. Yani CosmoHub sadece bir şeyden ibaret değil, bir hesaptan ibaret değil. Web sitesine de girerek buradan da bazı işlemler yapabilirsiniz. Bu şekilde web siteye erişerek app nokta cosmohub nokta A I sitesine girerek burada direkt tool'u da kullanabilirsiniz. Önemli bir hatırlatma yapayım yine de. Ee, CosmoHub tarafında private key'inizi tutmuyor. Cüzdan bağlıyorsunuz sadece ve işlemlerinizi burada kendiniz e, yine approve ederek e, kullanıyorsunuz. Sadece kullanım kolaylığı, hızlı bir şekilde e, çağırabiliyorsunuz. Swap yapabiliyorsunuz. N F T trade edebiliyorsunuz. İşte e, dediğim gibi token basabiliyorsunuz. Daha önce de bu konuda değinmiştim. E, kanalda içeriklerde e, CosmoHub'la alakalı bazı detaylar mevcut. Önümüzdeki süreçte de bazı şeyler gelecek. E, ayrıca e, CosmoHub'un sanırım e, alfa olarak da vermiş olayım. Şeyini e, arenada bilet sahibi olanlar sanıyorum kredi yazıyor burada. E, belli bir kredi limitiniz var muhtemelen günlük veya haftalık. E, bunu kullanabiliyorsunuz bağlayarak. E, arena hesabınızı bağlayarak da yine şey yapabiliyorsunuz. E, ekstra kredi alabiliyorsunuz ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer taraftan sosyal anlamda yine hani biletleme anlamında da yine bazı e, şeyler var. E, gelişmeler var Avalanche tarafında. Fan üç Avalanche'a geliyor arkadaşlar. Yine işte e, sadakat e, programı bu da. E, biletleme ve sadakat programı. Bu e, Türkiye'de de vardı bir tane biletleme programı ve Passolig'ti sanırım. Evet. E, onlar da e, Avalanche'daydı. Bunlar gibi sadakat programlarının arttığını e, görmeye devam edeceğiz. Burada e, tabii birkaç tane de fazladan entegrasyon var. Gelip bakabilirsiniz. Diğer taraftan önemli bir gelişme arkadaşlar. Bence önemli. Stable coin'ler biliyorsunuz e, ağlar için çok önemli. Özellikle decentralized, yani merkezi olmayan sistemler, e, stable coin'ler önemli. Bununla açıklık getirmek için de söyleyeyim. U S D C, U S D T gibi e, stabil coin'ler merkezi stabil coin'ler ve bir e, şey merkez basıyor o coin'i ve piyasaya sürüyor. Aynı zamanda o token üzerinde U S D C ve U S D T üzerinde dondurma, e, kara liste ve benzeri e, şeyler var. E, işte, bu yetenekleri var. Ama e, G H O'da böyle yetenekler yok. Yani G H O tamamen merkezi olmayan bir borçlanma protokolünde üretilen bir e, stabil coin ve Avalanche'a geldi. Bu daha önce e, şeydeydi. Ethereum ve Arbitrum'da vardı. E şimdi Avalanche'da da var. Şöyle üretebilirsiniz. E, aave nokta com'a gelerek buradan işte supply yapıp, yapıp borç olarak G H O, yani G H O bir, bir dolar G H O alabilirsiniz. E, bu ne demek? D A I gibi e, bir stabil coin demek aslında. D A I de yine merkezi olmayan bir stabil coin. G H O da merkezi olmayan bir stabil coin. Borçlanarak üretilen bir stabil coin. Çoğu zaten stabil coinler borçlanarak üretiliyor. Bu merkezi olmayanlar özellikle. Bu bu şekilde arkadaşlar. Lending platformundan bahsedecek olursak özellikle supply yapıyorsunuz. Yani AVAX veya SAVAX gibi e, ürünler ya da Bitcoin gibi ürünler supply ediyorsunuz. Karşılığında e, borç alıyorsunuz. Bunlar bir nevi kaldıraçlı işleme de giriyor. Ama e, tabii borçlanma işlemi de e, sayılıyor. Ha, mesela piyasanın düşeceğini tahmin ediyorsunuz. E, elinizde dolarınız var. Dolarınızı G H O diyelim, dolar. Merkez olmayan bir stable coin. E, bin dolar koyuyorsunuz G H O'ya ve gidip e, Bitcoin alıyorsunuz. AVAX veya Ethereum alıyorsunuz borç olarak. O Ethereum'u aldığınızda gidip satıyorsunuz. U S D C veya D A I gibi, G H O gibi stabil coin'e çeviriyorsunuz ve tekrar deposit ediyorsunuz. Eğer piyasa düşerse bu kaldıraçtan fark elde ediyorsunuz. Böyle bir stabil coin. Aynı e, şey lending platformu, aynı zamanda faizler de var üzerinde. Yani geçmiş, geçmişken e, Aave'den de bahsetmek istedim açıkçası. Avalanche üzerindeki T V L'ine bakalım isterseniz e, gelmişken. E, bir milyar doların üzerinde bir e, T V L var e, Aave üzerinde Avalanche için ve altı yüz altmış beş milyon doları da kullanılabilir halde ve üç yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş dört milyon dolar da borç alınmış halde duruyor. Bir diğer önemli haber arkadaşlar, E E R C tokenlar. Bunu AvaCloud e, satın almıştı e, Furkanlar tarafından. Furkanların bir e, şeyi vardı, böyle bir projesi vardı ve AvaCloud tarafından satın alınıp geliştirildi ve e, farklı teknolojiler üretilmeye başlandı. E E R C de onlardan bir tanesi. E E R C şu demek, e, Encrypted E R C yirmi. Yani e, işte stabil coinler, Bitcoin vesaire Avalanche üzerindeki e, E R C yirmi tokenlar şifrelenebiliyor. Şifrelenmesi de şu demek. E, transfer işlemlerinizi, bakiyelerinizi ve benzeri e, datalarınızı falan şifreleyerek e, işlem yapıyorsunuz. Bu da gizliliği arttırıyor arkadaşlar. Bu özellikle e, şeyi arttıracak arkadaşlar. Kurumsallar tarafından ilgiyi arttıracak. Bu da önemli. Ve bir diğer büyük haberimiz arkadaşlar. Core tarafında biliyorsunuz bir A I teknolojisi üzerinde çalışılıyordu. Bununla alakalı bir de bir gelişme var. E, Core tarafında yapılan bir e, A I uygulaması var. Core'un içerisinde Extension'da, tarayıcı uzantısında. Mobile geldi mi bilmiyorum, bakmadım ama e, oraya da gelebilir. E, iOS tarafında bu arada bazen sorunlar olabilir. O yüzden e, bir sorun yaşadığınızda e, private key'inizi tabii ki de e, Ledger'a aktararak öner- önerdiğim şey bu. Ledger'a veya yirmi dört kelimesini Ledger'a girerek e, core nokta app'ten e, staking ve delegate işlemlerinizi yapabilirsiniz. Böyle bir not düşmüş oldum. E, bu sistemde arkadaşlar, bu A I sisteminde cüzdan içerisinde artık swapları falan daha kolay yapabilirsiniz. Hatta örnek de göstereyim size. Şöyle kameraya şey yapıyor galiba. Önce bir kamerayı biraz aşağı alayım hemen, bir saniye. Evet, şimdi gözükecektir. Core Extension üzerinden göstereceğim ben. Bu core nokta app'te sanırım henüz gelmedi. Göremedim yani bu tarafta. Ama e, Core Extension tarafında şöyle bir e, şey var. Araç var. Ask Core to Transfer Funds diye. Mesela ne yapabilirsiniz? Swap sıfır nokta sıfır bir AVAX to U S D C diyelim. Böyle yaptığınızda direkt bir işlem yapacak. Direkt cüzdan şöyle bir sistem açıyor. AVAX'a bazı şeyleri takas edebilirsiniz. Şimdi mesela Arena'da hata verdi ama mesela şey yapalım. AVAX diyelim. sıfır nokta sıfır bir AVAX. Ee, şöyle yapalım. AVAX swap for uh, Arena diyelim. Bakalım Arena'nın cüzdan adresini tanım şeyimi tanımlıyor mu onu merak ettim. Görüyor mu yani kontrat adresini falan. Ee, bakalım ne yapacak. Olması lazım aslında ama. Evet, olmuyor. Bunlar herhalde tanımlanacak daha. Ee, çünkü biliyorsunuz scam tokenlar falan filan olduğu için. Ee, o yüzden daha tanımlanmamış olabilir. Her neyse.
Son olarak bir, bir tane daha haberimiz var.
Bu şekilde
Bu şey e, Japon devi var biliyorsunuz bir tane Mitsubishi e, araç devi. Bunlar da Avalanche'da bir Layer bir başlatıyor. Bu da çok büyük bir haber. E, birçok dünyanın birçok yerinde böyle büyük haberler görmeye devam edeceğimiz gibi e, devam edecek gibi görünüyor. E çünkü biliyorsunuz birlikte çalışabilen sistemler, birlikte çalışabilen kurumlar demek aslında. E, ve bu kurumlardan bir tanesi de Mitsubishi oldu. E, daha öncesinde biliyorsunuz FIFA, Deloitte, K K R gibi dev şirketler de gelmişti. Mitsubishi de bunda Bitcoin ile alakalı e, bir ödül sadakat programı, puan programı yapacak. E, ve bunu <clears throat> Avalanche'da bir Layer bir olarak yapacak arkadaşlar. Burası çok önemli. AvaCloud'la birlikte e, çalışıyorlarmış. Evet, güzel haber. Ee, bu şekilde.
Evet, Avalanche Türkiye YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.